Ya olamaz arkadaşlar ya. Babam ve bebek polisin başı dertteymiş, beni yardıma çağırıyorlar. Ya çok korkuyorum tek başıma bir göreve gitme. Ama onlara da yardım etmem lazım. Ne yapacağım? En iyisi şuradaki silahları alayım. Çünkü başları dertteyse onlara ancak bunlarla yardım edebilirim. Şöyle alayım. Babamın arabası da buradaymış. Şöyle atlayayım hemen. Hadi gidelim arkadaşlar, gidelim gidelim. Ya inşallah babam ve bebek polisin başına bir şey gelmez. Şöyle hop. Bensiz bir göreve gittiler. Yani ben olmadan da bir şey beceremiyorlar ya. Hemen şöyle gideyim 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 gideyim. Hop. Ah, işte buradalar. Ya şunların suratına baksanıza arkadaşlar. Kesin içeride çok kötü şeyler var. Şöyle bir bakayım. Aa, şunlara bakın. Aa, gelmeyin lan, gelmeyin lan. Allah arkadaşlar geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Şöyle kaç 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 kaç. Ya baba dikkat edin, dikkat edin. Şöyle alın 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 alın. Allah arkadaşlar bunlara daha fazla görünmeyecektim, yine gördüler. Alın lan, alın alın alın. Arkadaşlar bunlar ne böyle ya, kötü çöpçünün cüce versiyonları. Arkadaşlar babam ve bebek polis çok korkmuş. Buraya en iyisi ben tek başıma gireyim. Tek başıma girip bunları halledebilmem için bana yardım etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer bana yardım etmek istiyorsanız kanalıma abone olup şu anda videoya like atarsanız bunları yenmem konusunda bana çok büyük destek olmuş olacaksınız arkadaşlar. Beraber içeri girip bunların işini bitireceğiz. Hadi bekliyorum bekliyorum. Oo, gerçekten de bir sürü abone ve like geldi. Tamam şimdi giriyorum içeri. Bunların işini bitireceğim. Aa bak şimdiden gelmiş bir tanesi. Al lan al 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 al. Allah şunlar ne kalabalık ve hızlılar. Şunlara bakın. Al lan alın, elektrik silahımı da tadına bakın. Hop al sana. Al sana. Hop al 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 al. Ama burada ne var ki acaba arkadaşlar, bunlar burayı koruyor. Al lan sana al. Heh, tamam. Şunu da atayım. Şuraya bakın, yukarıdan lav damlıyor. Yukarıda acaba neler var? Ben de korkmaya başladım ya. Ama halledebilirim. Şöyle hop çıkayım, yavaş yavaş çıkayım. Allah sen ne yapıyorsun burada lan, sen ne yapıyorsun? Allah çok korktum çok korktum ya. Allah sana Allah sana. Tamam bunları da hallettim. Oo şuna bakın, kapıdan kafasını çıkardı. Oo burada da var. Ben en iyisi bu kapıyı açmayayım. Şu kapıyı açayım. Oh, burada da iki tane var. Alın lan, iki tane basit. Bakın lava düştüler. <laughs> Al sen bir daha düş. Tamam. Buranın sonunda bir chest var. Bu kesin işime yarar. Ama burada da parkur var. Böyle lava değmeden yavaş yavaş gitmem lazım. Hop şöyle şöyle şöyle. Eh, tamam tamam tamam. Çok ufak bir hatam da hop, yanabilirim yanabilirim. Şöyle. Oh tamam geldim buraya kadar. E, bu sandık e, şifreli bir sandık. Cevabı da burada yazıyor. Ama arkadaşlar benim matematiğim çok kötü. Bana yardım edin lütfen. dört artı birin cevabını yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar? Ben yapamıyorum. Eğer yazarsanız sandığı açabileceğim. dört artı birin cevabı ne? Bakıyorum yorumlara. Hadi yazın yazın yazın. Ne? beş. beş. Tamam tamam deniyorum. Oh açıldı. Bir, bir tane kazma var.
E, bu işime yarar illa ki. Şimdilik dursun. Şimdi şuradan tekrar dikkatlice geçeyim. Hoppa, tamam. Şöyle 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 şöyle. Yanmamam gerekiyor. Hop tamam. Burayı kapatalım. Ama burada kesin başıma çok kötü şeyler gelecek. Şuna baksanıza arkadaşlar. Ne kadar korkunç. Açtım. Al lan sana. Al lan sana. Al. Al. Tamam. Başka var mı? Aha, burada iki tane daha var. Alın lan. Alın size. Alın size. Ve burada kocaman bir kaktüs yuvası var. Ne yapacağım ya? Bunlara vallahi arasından geçerken popoma bir sürü diken batabilir. Çok dikkatli ve böyle aralarından geçmeliyim. Şöyle geçeyim, bir boşluk bulabilirsem. Şöyle şurada var. Şuradan dikkatlice geçeyim. Oh Allah! İki tane diken battı ya. Bunlar da bak enayiler gelmişler bana saldırmaya çalışırken kendilerini yakmışlar. Alın lan alın. Tamam gel buraya, sen de al, sen de al. Tamam. Şimdi şuradan şöyle birazcık daha geçeyim. Hop. Buradan da atlamam lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop hop. Tamam geçtim. Burada bir kapı var. Bunun arkasında ne var acaba? Ya burada da bunlardan var. Ne kadar çok var bu korkunç çöpçülerden ya. Gelin lan buraya gelin. Artık korkmuyorum hiçbirinizden. Al sana. Al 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 al. Oh, burada ne var? Karşıda bir sandık var ama oraya nasıl yetişeceğim? Allah. Şu sandığa bakayım. Aa, işte biliyorum nasıl yetişeceğimi. Bakın arkadaşlar, şimdi bunu açıyorum. Buna bir de şuradan yakıt koyalım. Koy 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 şöyle biraz. Tamam. Şimdi bunları buraya yerine koyayım. Bakın şimdi arkadaşlar. Hoppa! Nasıl geçtim gördünüz mü? Burada ne var? Bir yay ve ok. Bu ne işime yarayacak? Acaba kötü çöpçülerle saldırmama mı yarayacak? Neyse şuradan devam edeyim. Pembe bir yol var burada. Bu ne? İnşallah başıma bir şey gelmez. Ne oluyor? Ah, orada bir düğme var. Tamam, yay ve okla ne yapacağımı anladım. Şöyle pat. Ah, ne düştü? Bir anahtar. Tamam, bu da kesin işime yarar. Bunu da buraya koyayım. Tamam, şimdi geri dönmeliyim. Motoruma geri bineyim. Şöyle hop geri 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 geri. Birazcık öne, birazcık geri. Karşıya geri geçiyorum. Hop geçtim işte. Tamam. Şöyle şimdi geri dönelim. Ya tekrar lavdan atlayacağım ya. Hop hop. Tamam. Galiba şuradan rahatça geçebilirim. Geç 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 geç. Oo, tamam geçtim. Oo, burada da bir kapı var. Bu kapıyı nasıl açacağım ya? Açıl açıl açıl. Allah, bakın burada da korkunç çöpçü var. Aa, bu kapıyı işte bu anahtarla açacağım. Şöyle açıldı. Al lan sana. Al al. Al sana. Al sana. Tamam. Bakalım yukarıda ne var? Allah, bir sürü var, bir sürü var. Bakın üstüme atlıyorlar. Gidin lan, gidin lan, gidin. Neredesiniz? Alın size, alın size, alın size. Siz elektrik silahından anlarsınız. Alın, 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 alın. Allah, bu ne kadar kalabalık. Bakın buradan gelemiyorlar. Size ok atacağım biraz da. Al. Allah, geçiyorlar, geçiyorlar, geçiyorlar. Alın, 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 alın. Sen de al. Tamam. Bunlara çok dikkatli olmalıyım ya. Çok kalabalıklar, çok kalabalıklar. Alın, alın. Bakın yukarıdan aşağı atlıyorlar. Allah! Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin.
Al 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 al. Allah çok zorlu, çok zorlu arkadaşlar. Şunları alın size, alın. Ya yukarı bile çıkartmıyorlar beni. Tamam, azaldılar galiba. Allah kafama atlıyor, kafama atlıyor, şuna bakın. Allah daha çok var. Geliyorlar, yine geliyorlar. Al. Yukarı çıkacağım ve siz de göreceksiniz gününüzü. Alın size, alın alın alın. Şöyle biraz da minigunla minigunla saldırayım. Alın size, alın size, alın. Gelin ben şimdi size yapacağımı biliyorum. Alın lan, alın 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 alın. Sayınız da azaldı zaten. Alın. Şimdi size burada bir de şöyle zehirleyeyim sizi, zehirleyeyim zehirleyeyim zehirleyeyim. Pompalının da tadına bakın. Alın alın alın. Şöyle al sana, al al. Biraz da sen. Tamam. Burada ne var? Olamaz. Bu da ne? Korkunç çöpçü Pakize'yi aldatmış. Yeni sevgilisi olmuş. Tamam, ben size yapacağımı biliyorum. Gelin açayım şimdi burayı. Ya da size hiçbir şey yapmıyorum. Sizi burada bırakacağım ve gidiyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz? Korkunç çöpçü Pakize'yi aldatmış. Ve yeni sevgilisi olmuş. Onunla evlenecek. Ne kadar da kötü bir durum ya. Neyse ben burayı temizlediğime göre buradan çıkıyorum. Şöyle hop hop. Babamların yanına da geldim. Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kanalıma abone olup videoları like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.